Haluk Nurbaki İlim Platformu hazırladı.
Nurbaki nokta org sitesindeki Bereket Neden Gelmiyor başlıklı bu içerik, yapay zeka teknolojisiyle seslendirildi. Efendimizin eteğine yapışın. Efendimizin ahlakına miligram miligram da olsa bulunmaya çalışın. Toparlamaya çalışın ki bereket sırrı gelsin. Çünkü Efendimiz Cenab-ı Hakk'ın huzurunda bereketini müminlere de ver diyor. Ne verirse Allah müminlere de ver diyor, bırakmıyor müminleri. O zaman müminlik vasfı ortaya çıkıyor. İbadillahi salihin şeklinde tecelli eder dikkat ederseniz ve ala ibadillahi salihin, salih olan kullarına da ver ve ala müminin demez. Salih olan iyi kul ne demektir? Efendimizin böyle mikroskobik bir zerrecik huyunu, ahlakını taklit edebilendir. Yapamayız ama komşumuz camı kırdı diye kan gövdeyi götürürse o zaman kalkıp hangi bereketten dem vuracaksın? Senin artık bereketle ilgin kesildi. Günde kırk rekat, en aşağı yirmi iki defa oturuyorsun. Ettehiyyatı okuyorsun da ettehiyyatünün bereket sırrını niye talep etmiyorsun? Cenab-ı Hakk'ın sana verdiği nimetlere, Efendimizin sana yaptığı taahhütnamelere inanmıyor musun? İnanmıyorsan güle güle git. Niye yatıp kalkıp kendini yoruyorsun? İnanıyorsan bir sadakat göster. İşte Yasin'le açılacak bu sır, Habibi Kibriyam. Kur'an'ın kalbi Yasin'dir demiş. Yasin okuya okuya gönül Kur'an'ını aç diyor Cenab-ı Hak. Biz aşağı yukarı dört yüz senedir Yasin'i mezarlık tezkeresi yaptık. Sanki haşa cenaze levazımatının bir parçası gibi görmeye başladık. Kefen al, gül suyu al, şunu al, bir de Yasin oku. Bu hale getirdik. Bunun hesabını üç yüz senenin insanlarından soracak tabii.